Allah dostları nefislerini tezkiye etmek için, terbiye etmek için metotlar geliştirmişlerdi. Ben nefsimi nasıl terbiye edebilirim? Allah'a kafa tutan, Allah'a secde etmeyen, Allah'ın huzuruna gitmeyen, namaza gitmeyen, haramdan korkmayan, Allah'tan korkmayan bu nefsi nasıl terbiye edebilirim diye eskiler metotlar geliştirmişler, çareler bulmuşlar. En sonunda çilehaneler yapmışlar. Böyle içinde ayağa kalkamayacağın kadar bir yer yapıyorlardı yerin altında. Oraya giriyorlar, kırk gün çıkmıyorlardı. Nefislerini terbiye ediyorlar. Günde sadece bir kap çorba, bir parça ekmek, bu şekilde nefislerini terbiye ediyorlardı. Biz bugün acaba nefislerimizi terbiye etmek için bizim metotlarımız var mı? Biz mütmain mi olduk ki hiç nefsimizi mütmain etmek için, terbiye etmek için metot geliştirmiyoruz? Eskilerin bu derdi vardı. Niçin bizim bu derdimiz yok? Neden bizim Allah'tan korkma derdimiz bu azgın olan nefsi, inne nefse le'emmâratun bissu diyor Cenab-ı Hak. Muhakkak ki nefis ziyadesiyle kötülüğü emredicidir. Sürekli kötülüğü emreder. Onu terbiye etmen gerekiyor. Hastalandığın zaman doktora gidiyorsun. Hemen başın ağrıyor, gözün ağrıyor, kulağın ağrıyor, dişin ağrıyor. Gidip ilaç alıyorsun. Ne için? Tedavi edeceksin. Bizim hasta olan nefsimizi niçin tedavi etme derdimiz yok? Diyor ki İmam Rabbani Hazretleri, bilesin ki kalbinde hardal tanesi kadar dünya sevgisi olan kişi hastadır diyor İmam Rabbani Hazretleri.